Şeffaf olacak.
Bir izleyici sorusu var, Mehmet Özgedik diyor ki sorar mısınız rica etsem, muhalefet olarak bu konuyla ilgili olarak soruyor muhtemelen, yani münhasıran bu konuyla ilgili olduğunu düşünüyorum, öyle belirtmemiş ama ben öyle anlıyorum.
Evet. Evet.
Ne gibi çalışmaları var ve somut olarak ne öneriyorlar? Yani şu yurt dışına kaçan servet meselesiyle ilgili bugün iktidar oldunuz diyelim, ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, tabii güzel bir soru ama epey bir şey cevap vermem gerekmez, e, gerekecek. Öncelikle güven vereceğiz.
Evet.
Bunun e, bir diğer boyutu da şu. E, geçen ay içerisinde biliyorsunuz yine e, R C I P, e, bu Uzak Doğu'da çok önemli bir entegrasyon gerçekleşti.
Evet.
E, on beş Japonya'nın da dahil olduğu, e, şimdi Kuzey Amerika'da NAFTA'nın, Avrupa'da Avrupa Birliği'nin, A B'nin, o tarafta R C I P'in, e, yani bir entegrasyonlar dünyası e, oluşuyor.
on beş ülke bir araya geldi, bir ittifak yaptılar. Evet.
Türkiye'nin de e, aynı şekilde ve bu entegrasyonlara girebilmek için yapılması gerekenler de belli. E, Sayın Özgedik'in sorusunun cevabı bir anlamda burada da yatıyor.
Doğru.
Yani bizim de uluslararası standartlara ulaşmamız lazım. Reform diyoruz ya, reform buradan başlıyor işte.
Evet.
Türkiye'deki öncelikle güveni tesis edeceksiniz. Mahkemelerin e, özerk olmasını, bağımsız olmasını e, sağlayacaksınız öncelikle.
Evet.
E, buradan başlayarak bir e, reform e, söz konusu. Ondan sonra mevzuatınızı, kurumlarınızı e, aynı şekilde istikrarlı hale getireceksiniz. Uluslararası seviyeye çıkaracaksınız. E, oradaki uygulamaları sadece mevzuat ve kurumsallaşma konusunda değil, uygulamaları da oradakiyle aynı seviyeye çıkaracaksınız. Ve liyakat esasını getireceksiniz. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda e, çalışmalarımız oldu. Türkiye'deki bu sorunu nasıl çözeriz e, diye.
Evet.
E, Devlet Planlama Teşkilatı'ndan Maliye Bakanlığı'na kadar birçok yerde e, kamu kurumlarında yapılması gereken reformlar var. E, liyakat esasının geri getirilmesi var, mevzuatta yapılması gereken çalışmalar var. Tüm bunların e, uluslararası seviyeye getirilmesi, o çağdaş uygarlık diyoruz ya, çağda-, çağdaş uygarlık seviyesine getirilmesi, üstüne çıkarılması gerekiyor.
Evet.
Biz bunları yapabilecek bir ülkeyiz. E, yetişmiş kadrolarımız var. Hakikaten var.
Evet.
Türkiye'nin böyle kadroları var. Bunları yeter ki kullanalım.